Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Bu benim ilk videom ama herkese şimdiden merhabalar. Hoş geldiniz. Şimdi arkadaşım Zümrel de yanımda. Zümrel merhaba de.
Merhaba. <laughs>
Şimdi Zümrel görev kasalım bence. Beraber arkadaşlarla bir şeyler yapalım.
Ben Leon'u seçeyim. Lily mi seçeyim, Piper'ı mı seçeyim?
Arkadaşlar sesi birazcık az geliyor olabilir Zümrel'in. Şimdi aslında arkadaşlar sizinle efsanevi Star Drop açabilirdik ama onu biz önceden açmıştık. Hemen sana savaşçı öneriyorum Zümrel. Ama gözük
Piper'la ya da Lily seç.
Leon seç. Şimdi uğraşmayayım. YouTube ekranındayız ya.
Bana Leon'un bu kostümü geldi. Bak bir.
<laughs> O herkese veriyor. Sen Edgar'ın bir kostüm gelmişti. Göstersene. Geldi diyordun.
Bu. Şu an sende olan.
Bu mu? Ha. Güzel kostüm bu arada. Ben Edgar Man.
Bana bir de şey.
Ben Edgar manyağıyım arkadaşlar birazcık. Ben de görevi olan bir karakter alayım o zaman aşkım. Aşkım Spike, yani aşkım diyorum ama arkadaşlar Zümrel en iyi arkadaşım, yanlış anlamayın yani. Ben şey alacağım, Spike alacağım, mega görevimde var.
15 tur oynasak ne olur Leon'la?
Benim de zaten 14 tur oynamam gerek. <laughs>
<laughs> Hani çok tatlı.
Best friend forever.
Hani
Bu arada arkadaşlar pardon. Bu arada biz neye girdik? Galiba çift hesaplaşmaydı.
çünkü görevim var da 25 kuş 25 kuş falan toplayabilir miyim?
Arkada toplar öldüreceğim mi?
Benim 25 kuş falan toplamam gerek.
Tamam, bir kazandım. Onu onlara verme Zümrel. Bu arada arkadaşlar Zümrel'in sesi az geliyor olabilir. Çok özür diliyorum. Çünkü şu an yanımda değil, telefonla konuşuyoruz. Kapı. Neyse sorun değil. İlk elin günahı olmaz arkadaşlar. Bu arada partları oluşturacağım. Gerçekten uzun sürer yoksa. Arkadaşlar yani küçük bir sorunlar oldu. Daha yeni oyundan falan çıktım. O yüzden durdurmak zorunda kaldık. Şu an bir saniye aralığında fark ettiniz ama yani uzun süre geçti. Zümra sen şu kenardakini alsana.
Tamam. Ben şimdi bu arada Çekmem gerekiyor. Ödevimi yapmam gerekiyor.
Tamam. Arkadaşlar bizim hocamız beraber işte okuyoruz. Hocamız çok ödev veriyor. Dediğimizde 3 fotokopi günlük ama arkalı önlü.
Benim matematik zor zaten. Matematik yarım saatte bitiririm o yüzden.
Edgar öldürdüm bir tane. Şu Mo'yu öldüreceğim.
Tamam, çok güzel.
Üzerine ulti atacağım. Moe, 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 Moe.
Ben 25
Oha, senin 25 yük kazanman gerekiyordu. 7 yük kazandım bile. Şurada biri var. Nani? Sıkıştıralım.
Nani? Nani?
Ölüyorum. Sen git, ben sonradan geleyim.
Yukarı
Aşkım zaten iki takımı biz öldürdük. İki takım gitmiş. İki takımı da biz öldürdük arkadaşlar. Ya bu arada bazen sizi <laughs> unutuyoruz. Böyle her gün konuşuyoruz da şey olarak size söyleyeyim.
seni
Aa, bitti lan. Dislike da atalım.
şey
Tekrar oynayalım. Tekrar oyna.
okey. 11 güç puan bile topladım.
Arkadaşlar 10 dakikaya böl. Hepsini şey yapacağım ya. Bilmiyorum, 5 dakikaya bölebilirim ya da 10 dakikaya.
Ya 15 dakika sonra gideceğim ben.
Tamam aşkım. Onlar almasın.
O karakterlerim bitmiş olsun.
Kaç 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 kaç. Klonunu çıkar, klonunu çıkar.
Efendim.
Bir tane çalılar git, klonunu çıkar. Çalılar.
O da geliyor bana ne? Geliyor, ben ne yapayım?
Aşkım orada beklenir mi?
Sinirleniyorum.
Çalılar girsene. Ayısını doldurdu ya. En sinir olduğum şey ayısı bunun. More more. More more. Sneaky time. Ablacığım ben öldüm, biri olabilir. Bu arada arkadaşlar abla falan diyoruz. Cidden onları takmayın. Çok sinir. Arkadaşlar bu arada kötü like, kötü yorum falan atanları banlıyorum kanalımdan.
Ay ya ben de.
Şimdi arkadaşlar, şimdi görüşürüz arkadaşlar. İkinci parti kanalımdan bulabilirsiniz. Bay bay.